Bugün sizlerle birlikte nasıl oyun yapılır, hemen tab- telefonda nasıl oyun yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce ilk videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ee, bu, bu yapacağım şey e, bir ta böyle yapacağımız uygulama Struct, tam yani şöyle indirme yerine de bakalım. Böyle indirme yerine süt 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 Struct yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve Struct yazdığınızda da Struct işte oyun yaratıcısı çıkıyor. Ben de yüklü oldu. Siz siz bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi yükle, yüklediğinizde o e, şeye gireceksiniz arkadaşlar. Dur bir girsin. E, tamam. Evet, gireceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü arkadaşımızın yaptığı oyun var. Hmm, bu da benim falan yaptığım oyun. Şu benim yaptığım oyun. Bu benim yaptığım oyun değil. Falan filan. Neyse. Bakın oyun nasıl yapacağız arkadaşlar. İlk başta oyun yapmak için arkadaşlar kur. Kura basacağız. Tamam, basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Şimdi şurada yeni bir oyun oluştur var. Bakın yeni bir oyun oluştur. Şöyle buna tıklayacaksınız, tamam mı? Tıkladığınızdan sonra oyun oluşturma yeri geliyor. Hmm. Bu arada bunu sadece tabletten, telefondan yapmanıza gerek yok. Bilgisayardan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hadi videoya geçelim. Ee, şimdi bakın oyun yapt yapacağınız yerde öyle bir ekran geliyor. Şimdi ben size dersler vereyim. Mesela böyle bir adam veriyor oyun bize. Çok komik, evet. Şimdi bu ne lan? Neyse. Şimdi bu adamı oraya koyduk ya. Bakın. Şuradan arkadaşlar şeyleri değiştirebiliyoruz. Böyle grafikleri. Ses falan geliyor. He. Mesela böyle olduk. Şimdi böyle diyelim. Böyle bir grafik var diyelim. Evet. Buradan e, eşya alabiliyorsunuz. Mesela dağ. Mesela araba. Gördüğünüz gibi böyle alıp büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu karakter, evet. Oynaya bastığımızda abi bakın oynuyoruz, zıplıyoruz. Bakın. Şuna basınca zıplıyoruz, şuna basınca saldırıyoruz, şuna basınca ileri atıyor bizi, şu koşma şeyi, şu da çantamız. Bir şeyler toplayınca çantamıza geliyor. Evet. Şimdi dağa çıkalım mı? Sonra evet. Tabii bu oyun boş. Bu oyun şu anda sadece dağ.
Sadece daha var. Peki biz bunu geliştirmek istiyoruz dersek ne yapacağız? Oluştura basacağız. Mesela diyelim ki abi ben bir tane canavar istiyorum. Canavarla kapışalım. Villains Int'e basalım. Sonra abi buradan bir tane canavar seçiyorsunuz. Mesela hayalet. Tamam. Hayalet. Mesela şu falan. Hayaleti koyuyorsunuz. Diyelim ki ben bu mesela dur bir dakika oynayalım. Oynaya basıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bakın. Şimdi böyle bakın. Hayalete vuruyoruz. Çok saçma. Hayalete vurma. İçinden geçiyor. Ama diyorsunuz ki ya bu hayalet çok kolay ya. Ben biraz daha bunu canını yükseltmek istiyorum diyorsunuz. Şimdi oluştura basıyorsunuz abi. Oluştura basıyorsunuz. Basıyorsunuz hayalete. Bakın. Şurada şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Ona basıyorsunuz. Bakın. Can burada canı var. Can. Canı var. Canını ayarlıyorsunuz. Burada ek canlar var. Böyle ek canını ayarlıyorsunuz. Burada hızı var. Hızını ayarlıyorsunuz. Saldırı gücü var. Zıplama gücü var. Puan var. Bu arada puan dediğim yani bunu öldürdüğünde bize oyun bittiğinde burada puan gel puan kaç puan olduğunu söylüyor. Saldırma mesafesi var. Ağırlık var. Ağırlık bir işe yaramıyor ama yine de ağırlığını söylemek için var. Ben can, canını yüz yirmi üç yaptım. Ek canını üç yaptım. Hareket hızını on iki yaptım. Çok hızlı olsun. Saldırı gücünü dokuz yaptım. Zıplama gücünü e, dokuz nokta yedi yaptım. Puanını iki yüz kırk yaptım. Saldırma mesafesini yirmi sekiz yaptım. Ağırlığını kırk üç, dur, kırk sekiz yaptım. Şimdi tekrar oynayalım. Oynayalım. Gördüğünüz gibi gayet hayalet oldu. Vuruyorsunuz. Bak bak. Başka kahraman da seçebiliyorsunuz böyle, illa vurmasına gerek yok. O, o. Evet, böyle vuruyorsunuz. Aa, bakın öldük.
Şimdi arkadaşlar ben şuraya bir tane araba koymak istiyorum. Ve ben diyelim ki bu çok güçsüz ya. Ben bunu ne yapacağım deyip bunu siliyorum. Onun yerine bakın buradan hero'lar var. Hero. Hero'lar. Buna tıklıyorsunuz. Buradan burada başka kahramanlar var. Mesela ben şu savaşçıyı seçtim. Şimdi burada bir tane şey var. Evet. Şimdi savaşçı, bir de şu şu şey, kurbanı seçtim. Yok ya, savaşçı. Tamam. Şimdi bu, ama ben şunu ondan önce koyduğum için bu şey oldu. Dur. Bunu onu oynamayacağız. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, hallettim. Şimdi mesela bakın. Elle vurmaktan çok daha iyi. Kaçıyor. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Kaçtı. Diğeri nerede? Koş. Araba. Düt düt. Düt düt. Böyle sürebiliyorsunuz. Evet. Şimdi arabadan inmek için bu arada şuna basacağız. Lan. Arabam öldü. Arabam çarptı. Kaza yaptık abi. Ama dedik ki ya bu oyun nasıl hiç bitmiyor diyorsunuz. Ama buraya geliyorsunuz. Geliyorsunuz, tamam mı? Bak, Victory Elements yazıyor. Tıklıyorsunuz. Aa bak, burada bitirme şeyler var. Mesela şu. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Mesela şu gibi. Şimdi bunu koyuyorsunuz, tamam mı? Şimdi oynayalım. Bunu ya, sen git hayalet ya. Bunu kırıyorsunuz arkadaşlar. Ve evet, kazandık. Puan yüz yirmi beş diyor. Ben yüz e, hayaleti e, öldüremediğim için yüz yirmi beş oldu bu arada. Yoksa ben puan yüz yirmi beş yapmamıştım. Ek canı kaldı.
Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar size son bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada buildings var ya. Bakın buradan build'ler alabiliyorsunuz, böyle build alabiliyorsunuz yapıyla yani. Böyle mesela bir tane e, G T A oyunu yapacağım mesela. Aa, böyle koyabiliyorsunuz binaları. Arkadaşlar oyunu bu şimdi böyle şekilde oyunu nasıl kaydedeceksiniz? Size hemen göstereyim. Oynaya basıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra arkadaşlar e, mesela oyunu bitirmeniz lazım arkadaşlar. Mesela şöyle bitirdik ya. Bakın burada publish single player. Şimdi buna bastığınızda şimdi şuna basıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bazen böyle şuna da basın ama ben buna basmanızı tercih ediyorum. Şimdi oyuna başlık yapacağız arkadaşlar. Böyle ben oyunun hikayesi ya da amacı ne? Ee, kopya bir dakika. Kopyalanım izin verirsin mi? Hayır. Hayır, kimse benim oyunumu kopyalayamaz. Sıradakine basıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun fotoğrafını seçiyorsunuz. Böyle oynarken fotoğraf çıkıyor. Ve seçiyorsunuz. Göndere basarak da bunu kaydediyorsunuz. Bakın göndere bastım. Bakın. Şimdi evet. Evet. Kaydettik. Bakın gördüğünüz gibi. Aslında kopyalayabilirlerdi ya. İğrenç bir oyun yapmıştım ben sadece size göstermek için. Bakın siz siz benim yaptığım gibi kimsenin kopyalamasına izin vermeyin. Vermeyin. Bakın cidden vermeyin. Belki sizin oyununuzu kopyalayıp daha güzel bir hale çevirebilirler. Herkes onu oynayabilir. O yüzden böyle bir şey yapmanızı tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beni beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like attıysanız beğenmek, like atmak aynı, bir dakika. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like attıysanız yine karıştırdım ya. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olduysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtıysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.